Maraş'ı özledim Cahit. Ne yapsan köklerinden kopamıyor insan.
Özleyen özlenendir üstadım. Maraş'ta sizi özledi.
Demek Erdem evleniyor ha? Rasim de evlendi. Bir sen kaldın mücerret.
O mevzuda cesaretsizim üstadım. Çevremde gördüğüm modern kızlar cesaretsizliğimi kırbaçladı. Şüphelerle boğuluyorum. Evlenmek mi yoksa mücerret yaşamak mı? Bilemiyorum.
Olmaz. Evlenmeden olmaz. Efendim Abdülhakim Arvasi Hazretleri evlen evlen diye ısrar ederdi. Fakirhaneyi teşrifini arzu ettim bir gün. Evlenmeden evine gelmem dedi. O halde muhitinizden münasip gördüğünüz bir kızla siz evlendirin dedim. Hayır dedi. Kendi muhitinden bulacaksın. Hikmete bak ki bir süre sonra Babanzadelerin kızı Neslihan'a dair bir ateş düştü içime. Neslihan'ı alıp Eyüp'e götürdüm. Pierre kahvesine oturtturdum. Gidip efendime arz edeyim. Gelsin derse gelip seni alırım. Bir şey demezse bu işin olmayacağına işaret sayarım dedim. Boynunu büktü, kaderini beklemeye oturdu. Huzura çıkıp söyledim. Tıpkı senin söylediğin gibi Cahit. Modern bir kız, şüphelerim var dedim. Gözlerinde şimşek çaktı bir an efendimin. Kız nerede diye sordu. Söyledim. Üstünde ne var dedi. Yeşil mantosu. Bir an gözlerini kapattı. Sonra ciğerlere nazarını çevirdi gözlerime. Sen ondan değil, kendinden şüphe et buyurdu. Kaçmak yok Cahit. Zora talip ol. Kolaya değil. Evlilik bir sanattır. Siyaset gibi. Yaşama sanatı. Aşk siyaseti. Aslında cesaretsizliğini şevke çevirecek bir tavsiyede bulunabilirim sana. Efendimin akrabalarından Van Müftüsü Kasım Arvasi Efendi'nin kızı bence sana çok münasip. Aklen ve ruhen mütenasip olduğunuzu düşünüyorum. Sen de düşünsen iyi olur.
Nasip üstadım.